Herkese merhaba. Bugün sizlerle dünyanın en küçük devrimcisini ve aynı zamanda çocuk hakları aktivistini tanıtmak istiyorum. Onu tanıdıktan sonra hayret edeceksiniz, takdir edeceksiniz, üzüleceksiniz ve daha bir sürü duygu içerisinde bulunacaksınız. Ama bunun öncesinde sizinle bilimsel bir gerçeği de paylaşmak istiyorum. Uzmanların söylediğine göre ne kadar fazla zor şartlar içerisinde bulunursak, ne kadar fazla çaresiz hissedersek kendimizi, içimizdeki potansiyeli açığa çıkarma ihtimalimiz o kadar artıyor. Bunu özellikle paylaşıyorum çünkü bu çocuğun potansiyeline siz karar verin istiyorum. Pakistan'ın en yoksul bölgelerinden birisi olan Mudrike'de doğdu bin dokuz yüz seksen üç yılında. İkbal henüz küçük bir çocukken babası evden ayrılır. Annesi İkbal henüz iki yaşındayken İkbal'in abisinin düğün masraflarını karşılayabilmek için bir iş adamından borç alır. Aile zaten borçlu olduğu için de borcun ödenmemesi durumunda borcun ödenmesi için İkbal'in köle olarak alınması şartı konur. İnanması güç ama o dönemde bunun yasal dayanağı da var. Sonrasında kaldırılıyor tabii ama o noktaya da geleceğiz. İkbal Masih dört yaşına geldiği zaman hala borçlar ödenmediği için halı fabrikasına çalıştırılmak üzere tüm akrabalarında olduğu gibi altı yüz rupi karşılığında satılıyor. Ve burada İkbal Masih dahil diğer çocuklar da haftanın yedi günü on dört saat kesinlikle güneş görmeyen köhne bir yerde ve sadece hayatta kalmalarına yeterli olacak şekilde kuru ekmek ve günlük bir bardak suyla çalıştırılıyorlar. Bu süreç içerisinde çocuk çalıştırmak yasaklanıyor ve İkbal Masih bunu öğrendiği zaman hemen fabrikadan kaçıyor. Elbette ki gitmesi gereken en güvenilir kurumlardan biri olan polislere gidiyor ve yaşadık, yaşadığı işkenceleri anlatıyor. Açlığı, dayaktan bahsediyor. Maalesef ki polislerin fabrikadan alacağı rüşvet daha sıcak gelmiş olacak ki İkbal Masih'i fabrikaya geri götürüyorlar ve bundan sonraki süreçte de İkbal zincire vurularak çalıştırılıyor. Çocuklara sadece hayatta kalabilecekleri ölçüde gıda verildiğini söylemiştim. Bunun nedeni de en pahalı ve en kaliteli halıların sadece küçük eller tarafından yapılabiliyor olması. Bu yüzden de fabrika sahipleri çocukların gelişimini engellemek için her şeyi uyguluyorlar. İkbal Masih de tam altı yıl boyunca kendisi gibi konuşmaya bile korkan otuz çocukla birlikte bir tutsak hayatı yaşıyor. Çok daha küçükken bu kölelik sisteminin içerisine girmiş olmasına rağmen, ağır cezalara maruz kalmasına rağmen Çocukların bakıcılarıyla kök söktürürcesine mücadele ediyor. Ama maalesef ki İkbal Masih de iki büklüm çalışma şartları, yetersiz beslenme ve gördüğü işkenceler sonucunda bazı hastalıklar ve bundan sonra hayatını devam ettirmek için mücadele edeceği hastalıklara sahip oluyor. Kamburu oluyor ve böbrek yetmezliğiyle mücadele ediyor. Aynı zamanda on yaşında olmasına rağmen beş yaşındaki bir çocuğun boyu ve kilosuna sahip. İkbal Masih köleliğinin altıncı yılı, hayatının ise onuncu yılında hala mücadeleyi bırakmaz. Ve bir gün kasabada B L L F adlı aktivist grubun geleceği konuşulur ve duyurusu yapılır. Bunun üzerine İkbal Masih o gün arkadaşlarından yardım ister ve geri döneceğine söz vererek fabrikadan kaçar. İkbal Masih henüz on yaşındadır. Bunun altını bir daha çizmek istiyorum ve bu toplantıya katılır. Bu toplantıda Pakistan hükümeti tarafından tefeciliğe dayalı borcun yasa dışı ilan edildiğini öğrenir. Bunun üzerine içinde taşıdığı o büyük mutluluk, büyük umut ve mücadele etme gücüyle aktivist grubun liderleriyle görüşür. İçinde bulundukları durumu, yaşadıkları işkenceyi, açlığı, dayağı anlatır ve B L L F ekibi onlara yardım edeceğini söyler. Tabii ki çok hızlı bir şekilde İkbal Masih'in ve arkadaşlarının özgürlüğüne açılan evrakları hazırlarlar. İkbal Masih bu evrakları bizzat patrona kendisi teslim etmek noktasında ısrarcı davranır. Çünkü orada tam da yüksek sesle şu sözleri sarf edecektir. Korkmayın, her şeyi öğrendim, benimle gelin, sizler özgürsünüz. Bu evrakları verip bu cümleyi yüksek sesle sarf ederken elbette ki patronları öfkesinden deliye döner ama elinden hiçbir şey gelmez. Ve o köhne, güneş görmeyen fabrikadan kendisiyle birlikte tam otuz dört çocuğu o gün kurtarır İkbal Masih. Küçücük bedenine rağmen o içinde taşıdığı büyük potansiyel ve ruhla köle gibi davranılan ve küçük yaşına rağmen ağır işlerde çalıştırılan çocukların haklarını savunmak için mücadele etmeye devam eder İkbal Masih. B L L F'in burslu okullarında eğitime başlar ve burada liderlik özelleri ve konuşma yeteneği fark edilir. Bunun üzerine İsviçre ve Amerika'da konuşmalar yapmaya başlar ve kendisi bile fark etmeden birçok çocuğun hayatını değiştirir. İkbal Masih halı mafyası ve tefeciler için ciddi tehdit oluşturur duruma gelir. Sadece Pakistan'da değil, tüm dünyadaki her bir çocuk özgür olmadıkça durmayacağını açık bir şekilde her yerde ifade eder. Fabrikalara girip tutsak çocuklara korkmayın, siz özgür doğdunuz, kimsenin sizi burada tutmaya hakkı yok, benimle gelin diyerek onları kurtarmaya devam eder. İkbal'in hayali çocuk tacirlerinden kurtulan çocuklara eğitim ve yurt imkanı sağlamaktı. Avukat olmak istiyorum. Henüz kendini savunamayacak kadar küçük olan, seslerini çıkartmaya bile korkan dostlarımın haklarını savunmak istiyorum diyordu.
Halı mafyası ve tefeciler İkbal Masih'ten korkar oldu demiştik ve İkbal Masih esprili bir dille bunu şöyle ifade ediyor. Eskiden ben patronlarımdan korkardım, şimdi onlar benden korkuyor diyor. Ve buradan İkbal Masih'in hayatına baktığım zaman da anlıyoruz ki korkmak mücadele etmeye engel değildir. İkbal sahip olduğu konuşma yeteneği ve liderlik özellikleri sayesinde İsviçre ve Amerika'daki okullarda konuşmalar yapmaya başlar ve birçok çocuğun hayatını değiştirir. Özellikle Amerika'ya gitmeden önce ise sahip olduğu bazı ön yargılardan bahseder ve bunlar Amerikalıların canavarca hislere sahip olan zalimler olduğunu düşündüğünü ifade eder. Hatta normal insanlar gibi olmadıklarını düşünür. Çünkü İşkencelere maruz kalarak dokudukları bu halılar en fazla Amerikalılar tarafından satın alınmaktadır. Bu halıları satın alan insanların normal olmadığını düşünür İkbal. Okullara gidip kendisini anlattığında, yaşadıklarını anlattığında oradaki insanlardan aldığı reaksiyonla öyle olmadığını anlar. Çünkü buradaki insanların İkbal'in maruz kaldığı işkencelerden haberi yoktur. Çocuk işçiliğine karşı vermiş olduğu bu sağlam mücadele dünya çapında ses getirmeye ve duyulmaya başlayınca bin dokuz yüz doksan beş yılında henüz on iki yaşındayken bir suikaste kurban edilerek öldürüldü. altı Nisan bin dokuz yüz doksan beş tarihinde kendi ailesini ziyarete gittiği yine kendi köyünde kapısının önünde bisiklete binerken üzerine ateş açılarak öldürüldü İkbal Masih. Ve sonra ne mi oldu? Köy halkı susturuldu, korkutuldu ve olay örtbas edildi. Failleri hala meçhul. İkbal Masih öldürüldüğünde henüz on iki yaşındaydı. Ölümü örtbas edilmişti, herkes susturulmuştu. Ama İkbal ölmüş olsa bile artık bir ateş yanmıştı ve artık elinde meşaleyle yürünecek bir yol vardı. İşte bu yolda İkbal'in hayatına dokunduğu, güzelleştirdiği, konuşmalarıyla etkilediği, cesaretlendirdiği, umutlandırdığı üç binden fazla kurtardığı çocuk bu yolda yürümeye devam edecekti. Cesaretiyle, konuşmalarıyla etkilediği ve yolunda yürümeye gönüllü olan Craig Kielburger bu çocuklardan sadece bir tanesiydi ve bu mücadeleyi sürdürmeye devam etti. Free the Children adlı Özgür Çocuklar Derneği'ni kurdu ve tam kırk beş ülkede altı yüz elliden fazla okul açtı. Ve sonuç olarak İkbal Masih kimdir denildiği zaman şu söyleyeceğim birkaç cümle en azından aklımıza gelmeli diye düşünüyorum. bin dokuz yüz seksen üçte başlayan ve daha çocukluğunu yaşayamadan hayata atılan bir çocuğun değil onlarca, yüzlerce, binlerce çocuğun geleceğini değiştirmiş olan, düzene, sisteme, sömürüye karşı koyan bir çocuk kahramandır. Bir çocuk adamdır İkbal Masih.
Dünyanın en küçük devrimcisi ve çocuk hakları aktivisti demiştim. on iki yıllık kısacık hayatına kocaman anlamlı bir mücadele sığdırmış İkbal Masih. Ben hem bu anlamlı mücadeleyi bilmenizi hem de İkbal Masih'i tanımanızı çok istemiştim. Umarım başarılı olmuşumdur. Ayrıca bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı İkbal Masih'in hayatının anlatıldığı bir film de var. Merak edenler için onu da belirtmek istedim. Kimimiz İkbal Masih gibi fiziksel olarak, kimimiz de esirliğini bizzat içinde taşıyor. Tüm bunlardan kurtulabilmemizi temenni ediyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Gelecek haftalarda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça kalın. Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. Mustafa Kemal Atatürk.